Saha içinden transfer raporundan herkese selamlar dostlar. Galatasaray Tottenham'ın 28 yaşındaki Malili orta saha oyuncusu Yves Bissouma'yı kadrosuna katmaya yakınmış gibi gözüküyor. Peki kimdir bu Yves Bissouma? Nasıl bir oyuncudur? Ve Tottenham neden oyuncudan çıkmak, oyuncuyu neden satmak istiyor? Gelin detaylı bir şekilde bakalım. Öncelikle Tottenham oyuncuyu neden satmak istiyor birazcık araştırdım ve bu transfer döneminde Bayern Münih'ten Palhinha'yı kiraladıkları için orta saha rotasyonunda Palhinha, Pape Malang Sarr ve Bentancur'un arkasında dördüncü oyuncu olarak gözüküyor Bissouma. Ondan dolayı Tottenham çıkmak istiyor ama The Guardian'ın yaptığı habere göre ise Thomas Frank sürekli antrenmanlara geciktiği için oyuncuyu defalarca kez uyarmış ama bu uyarılarına rağmen Paris Saint Germain'e karşı oynanan Süper Kupa finalinde son yapılan taktik idmana da geç kaldığı için oyuncu süresiz bir şekilde kadro dışı bırakılmış. Keza yine yıl içerisinde de güldüren helyum gazı gibi bir şeyler çektiği için de yine kulüpten daha öncesinde de uyarı yemiş Yves Bissouma. Galatasaray'a geldiği zaman da umarım bu şekilde disiplinsiz hareketlerine devam etmez. Peki Yves Bissouma nasıl bir profilde bir oyuncu? Kafanızda daha iyi canlanması için aslında Mario Lemina örneğini verebilirim. Mario Lemina'nın biraz daha upgrade almış hali. Herkes Baby Lemina tarzı bir oyuncudan bahsediyordu. Yves Bissouma Baby Lemina olmuyor. 3-4 yaş daha genç ancak Lemina'nın profiline benzer özelliklere sahip bir oyuncu. Oyuncunun hem Bodo Glimt yarı final maçını hem de geçen sezon oynanan UEFA Avrupa Ligi grup aşamasındaki Galatasaray Tottenham maçlarını seyrettim. Mesela bu Bodo Glimt maçından bir görsel. Bodo Glimt arkaya doğru uzun vuruyor. Yves Bissouma çıkıp kafayı vuruyor. Top tekrardan Bodo Glimt'e geçiyor. Tekrardan orta saha oyuncularına topu atıyorlar. Bissouma iyi bir şekilde araya giriyor. İkili mücadeleyi kazanıyor. Topu birazcık sürüyor ve ardından Richarlison'a şık bir şekilde topuk pasını veriyor ve topu bu şekilde takımına kazandırmış oluyor. Genel olarak Yves Bissouma'yı izlediğimiz zaman bu sekansları sık sık görüyoruz. Peki Yves Bissouma defanstan topla nasıl çıkıyor? Genellikle pasla çıkmaya çalışan bir oyuncu. Eğer boşluk bulduğu zaman dribbling yapıyor ama bunu çok sık denediğini görmedim. Mesela bu Galatasaray maçından bir görsel. Burada sağ koridora doğru bir boşluğu görüyor. Pres yapanın da Mertens olduğunu gördükten sonra top oraya doğru sürüyor. Mertens de tabii ki yaşının da verdiği dezavantajla beraber yakalayamıyor ve faul yapıyor. Burada dribbling üzerine çıkmıştı ancak izlediğim o FA Cup maçında da pek fazla dribbling denememişti. Genelde topu pasla çıkmayı seven bir oyuncu Yves Bissouma. Tabii Galatasaray'ın da net bir şekilde bir rotasyon oyuncusuna da ihtiyacı vardı orta sahada. Mario Lemina'yı ve Lucas Torreira'yı yedekleyebilecek bir Bissouma hamlesi Galatasaray'ın elini güçlendirecektir diyelim. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.